Herkese merhabalar. Bugünkü eğitimimizin konusu yaşlı ihmali ve istismarı üzerine. İhmal, istismar nedir? Hangi durumlarda yaşlımızı, hastamızı ihmale, istismara maruz bırakmış oluruz? Ya da e, ihmale, istismara maruz kalan bir yaşlıyı nasıl tespit ederiz? Tespit ettikten sonra ne gibi e, bir işlem yapmamız gerekir? E, bunlar hakkında biraz e, konuşacağız. E, öncelikle ihmalin ve istismarın tanımını yapalım. Yaşlı ihmali ve istismarı nedir? Onlara bakalım. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konusu hakkında bir e, tanımı var. E, buna göre yaşlı istismarını şu şekilde tanımlıyorlar. Güven üzerine kurulu olması beklenen bir ilişkide yaşlı bir kişiye karşı onu üzen veya ona zarar veren e, bir veya birden hareket yapmak veya hareketsiz davranışlarda bulunmak. E, burada püf nokta yaşlımızı üzen, duygu durumunu etkileyen, ona zarar veren davranış içeriyor olması. İhmale bakacak olursak ise yaşlı ihmali bakmakla yükümlü bireylerin, bunlar genelde aile üyeleri olur, kurum çalışanları ya da sağlık personeller ya da bakıcıları olur. Yaşlıların günlük gereksinimlerini karşılamaması, onları ihmal etmeleri, ayrıca fiziksel güçsüzlük, mental hastalık, yetersizlik durumunda gereksinim duyulan hizmeti ve bakımı yaşlı kişiye yeterli olarak vermemeleri durumunda ise yaşlılarımızı ihmal etmiş oluyoruz. E, istismar ve kötü muamele olaylarının yüzde doksanında e, istismarcılar genellikle aile fertlerinden oluşuyor. E, biz genelde haberlerde bunu sağlık çalışanları ya da kurumlardaki bakım personellerinden duyuyoruz. Ama e, aile fertlerinin ihmal istismar oranı çok daha yüksektir. Sadece biz bunu yaygın olarak duymuyoruz. E, e, evlerde bulunan e, istismarlar zaten genellikle e, bilinmiyor, e, duyulmuyor. E, herhangi bir davranışımız, bir e, daha hareketimiz, bir sözümüz yaşlımızı ihmal etmiş ya da istismar etmiş olabilir ama biz bunun farkında da olmayabiliriz. Farkında olmadan e, ihmal, istismarda bulunmuş olabiliyoruz. E, bunların da zaten açığa çıkması çok zor, çok güç durumlar. E, araştırmaların da büyük çoğunluğu gösteriyor ki bize yaşlıları istismar edenlerin birçoğu yaşlının kendi oğlu ya da kızının olma ihtimalinin çok çok yüksek olduğunu. Yaşlı istismarını görmemiz çok kolay olmayabilir. Tespit etmek açısından çok zorlanabiliriz. Hemen gözümüze çarpmayabilir veya bu ihmal, istismar bilerek, istenerek gizleniyor olabilir haliyle. Yaşlı kişi bu konuyu konuşmaktan çekinebilir, lafı değiştirebilir, size kendini açmayabilir. Örneğin toplumla iç içe olmayan bir yaşlı düşünelim. Bu kişi kendisinden faydalanan aile fertlerine bağımlı olabilir. Bu durumda da onlardan bir ihmal, istismar görse bile kendini onlara bağlı olduğunu hissettiği için bunu açığa kavuşturmaz. Onların herhangi bir Açığını sizlerle paylaşmayacaktır. Ama bunları siz anlatacağımız yollarla fark edebilirsiniz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu on beş Haziran'da yaşlıların genellikle kendi aileleri tarafından istismar edilmelerine karşı bir farkındalık yaratmak için her on beş Haziran tarihini Dünya Yaşlı İstismarına Karşı bir Farkındalık Yaratma Günü ilan etmişler. Bugüne öyle özel bir gün ayarlanmış. İhmal ve istismarın türlerine bakacak olursak bundan sonraki sunumun devamında bu türleri tek tek açarak ilerleyeceğiz. Fiziksel istismar öncelikle, psikolojik istismar, cinsel istismar, ekonomik istismar ve ayrıyetten tanımını belirttiğimiz ihmal durumundan bahsedeceğiz. Yaşlı istismarı, yaşlıya sadece fiziksel olarak bir zarar vermek anlamına gelmez. Ona şiddet uygulamak ya da bağırmak, çağırmaktan kas-, kasıt daha çok psikolojik istismar olabilir, ekonomik istismar olabilir ve yaşlımızı ihmalden kaynaklı bir istismara maruz bırakmış olabiliriz. Bunun en yaygın görülen örneği mali istismarlardır. Yaşlıdan para çalmak, vasiyetini zorla değiştirtmeye çalışmak, banka ödemelerini onun izni olmadan ya da onun imzasını taklit ederek ya da ondan vekalet alarak yapmak gibi durumlar bizim ekonomik açıdan istismarımızı kapsıyor. Yaşlı istismar ve ihmalindeki en önemli konuysa problemin fark edilememesi ya da fark etsek bile bunu saptayıp kanıtlayamamamızdır. Türlerinden fiziksel istismara gelecek olursak öncelikli olarak bildiğiniz gibi fiziksel bir şekilde yaşlımıza ya da karşımızdaki insana bir zarar verme eyleminde bulunmamızdır. Zarar verici bir davranışı içerir. Bu vurma olabilir, yakma olabilir, kakma olabilir, itme olabilir. Her türlü fiziksel yaralanmaya sebep olabilecek durumlara fiziksel istismar diyoruz biz. E, aşırı ilaç vermek, ilaç yoluyla yaşlıyı uyutmak da fiziksel istismara girmekte. Tıbbi olarak gerekli ilaçlarını fazla ya da yanlış vermek ya da eksik vermek, e, sandalyede, e, sandalyeye ya da yaşlımızı yatağa bağlamak, bunların hepsi fiziksel istismara giriyor. Ama tabii ki bazı e, durumlar olabilir. E, yaşlıyı istemeden, hani ona zarar verecek durum olduğunu bilsek bile yatağa bağlamamız ya da bir sandalyeye bağlamamız gerekebilir. E, bu da e, sağlık personellerinin kararı olarak uygulanması gerekiyor. Çünkü yaşlının kendine zarar verme durumu varsa eğer, işte yaşlı pekle besleniyordur, e, eliyle sürekli pegini çıkarıyordur ya da başka herhangi bir kendine zarar verecek davranışta bulunuyorsa o zaman doktorun ya da bir sağlık personelinin izni alınarak, onayı alınarak e, yaşlımızı e, bağlayabiliriz. Ama tabii ki de e, mümkün olmadığı sürece bağlamamaya çalışmanız, onu kendi haline bırakmaya çalışmanız gerekmekte.
Peki fiziksel istismarın belirtilerimiz neler? Ee, bir yaşlının, bir hastanın fiziksel istismara maruz kaldığını nereden, nasıl anlayabiliriz? E, hastamızın vücudunda yaralar, morluklar, e, işte ütü izleri, sigara izleri, işte, e, sıyrıklar, çıkıklar, çizikler, işte saçında dökülmeler, dişlerinde kayıplar ya da herhangi bir fiziksel bakımsızlık tespit ediyorsanız eğer, e, bir yaşlımızın ihmal istismara maruz kalma oranının yüksek olduğundan söz edebiliriz. E, farklı aşama, e, farklı iyileşme aşamasındaki kırıklar derken de, e, bakıcı belki şiddet uygulamıştır. O an vücudunda bir kolu kırılmıştır. Fark edilmedi, orası böyle kaynadı yarım yamalak derken başka bir yerinde daha birkaç hafta sonra yeni bir kırık oluşabilir. O daha yeni bir kırıktır. Diğeri daha kaynamaya başlayan bir kırıktır. Ama bu olay bize bu yaşlının düzenli olarak bu tarz bir şeye maruz kaldığının habercisi olabilir. El ve ayak bileklerinde kamçı ya da halat izleri az önce dediğimiz bağlama olayının belirtileri olabilir. Bağladığınız yerlerde kızarıklıklar, morarmalar ya da izler, ip izleri mevcut bu şekilde bulunabiliyor. E, doktor ya da bakım personeli ya da e, bir sağlık çalışanının izniyle bağladığımız zamanlardaysa e, ip vesaire kullanmadan daha yumuşak, daha kalın e, bir şeylerle bağlamanızı tavsiye edeceğiz. E, hastamızda işitme kaybı ya da konfüzyon dediğimiz durum varsa e, da fiziksel istismara maruz kalma belirtileri arasındadır. Psikolojik istismar e, ikinci istismar türümüz. Onun ne olduğuna bakalım. E, yani karşımızdaki e, bir kişi hasta ya da yaşlı olmayabilir. Herhangi bir birey bile olsa o kişiye bağırırsak, yüksek sesle konuşursak, hakaret edersek, korkutursak, o kişiyi tehdit edersek, suçlarsak, aşağılarsak, işte huzur evine göndermekle vesaire ya da seni işte şuraya vereceğim, buraya vereceğim şeklinde tehditlerde bulunulur. Özellikle küçük çocuklara da işte e, seni yemeğini yemezsen seni götürür işte e, kapıcıya veririm falan denilir genelde. Bu tarz eylemlerde, bu tarz söylemlerde bulunmak, yaşlıyı kapatmak, izole etmek, kimseyle görüşmesine izin vermemek, e, kendi kendine kararlarını almasını önlemek, onun yerine söz söylemek, söz hakkını sizin almanız, onu e, sindirmeniz, sözlü tacizlerde, sert emirlerde bulunmanız ona psikolojik istismar uyguladığınız anlamına gelmekte. Yaşlı ya da genel itibariyle sıkıntılı, depresyon ve acıya neden olur. Genelde bu tarz hastalarda ajitasyon dediğimiz durumda çok yüksek olduğu görülmektedir. Psikolojik istismarımızın belirtileri neler? Bir hastanın, bir yaşlının psikolojik istismara maruz kaldığını hangi durumlarda anlayıp tespit edebiliriz? Onlara bakacak olursak eğer de Eee, yaşlımız, hastamız herhangi bir nedenden dolayı kendini geri çekiyorsa, eee, tam olarak açamıyorsa, çekinme durumu varsa, sürekli, eee, gözlemlediğiniz korkulu, depresif, anksiyetik bir ruh haline sahipse, eee, arada bir intihar düşüncesi ya da hayattan zevk almama gibi durumlarda, eee, sohbet esnasında karşı karşıya kalıyorsanız, bir şeylerde, eee, dikkatlen, dikkatini odaklamakta, eee, ya da herhangi bir duruma odaklanmakta, konsantrasyonunu sağlamakta güçlük çekiyorsa yine hastamız, yaşlımız psikolojik istismara maruz kalmış olabilir diyoruz. E, cinsel istismar, istismar türlerimizin üçüncüsü. E, cinsel istismarı nasıl, nedir ona bakalım özellikle. E, bireyin kendi rızası olmadan, e, herhangi bir şekilde bir cinsel aktiviteye zorlanması eylemidir. E, bunu nasıl anlayabiliriz? Bunun belirtileri neler? Ona bakacak olursak da, e, açıklayamadığımız işte anal ya da vajinal karamalar, kan-, kanamalar, çürükler, morarmalar, işte, e, elbiselerinde, giysilerinde tespit ettiğimiz kanlar ya da elbiselerinin yırtık olması, göğüslerinde morluk, vücudunun çeşitli yerlerinde morluklar ya da ısırık izlerinin olması ve, e, yaşlımızın, hastamızın cinsel ilişki yoluyla bulaşan hastalıklara, e, sahip olması, bunun sonradan görülmesi de bize bu ipuçlarını vermekte. Ekonomik istismar, e, dediğimiz gibi, e, en yaygın olarak görülen toplumumuzda, e, ya da tespit edilmesi en daha kolay olan diyelim, e, istismar türü ekonomik istismar olarak karşımıza çıkıyor. E, burada yasa dışı ya da izinsiz olarak yaşlının, hastanın malını, parasını, işte bankasını, emekliliğini, maaşını ya da diğer tüm mal varlıklarına, e, bir şekilde el konması, onun kullanılmasına, e, tam anlamıyla hür bir şekilde onun elinde bulundurmama durumumuz. E, hile ile ona vekaletname imzalatmak, vekaletini kendi üstümüze almak, e, çeşitli imza atmaya zorlamak onları, vasiyetlerini zorla değiştirtmeye çalışmak, e, ya da işte para ya da mal karşılığında onu ömür boyu bakım sözü vermek ya da işte sen bana paranı ver ben sana şunu yapacağım tarzı vaatlerde bulunmak. E, onun maaşını çekmek izinsiz, hepimiz görüyorsunuzdur çevrenizde bir yaşlının oğlu ya da kızı sen bankamaya gidemezsin, sen A T M'ye gidemezsin diye çoğu, e, maaş kartları hep kızlarının ya da oğullarının elindedir. İşte ben senin mutfak alışverişini yaparım derler. Hani ben maaşını çekeyim, senin faturalarını ödeyeyim, mutfak alışverişlerini yapayım. Hani her türlü ihtiyacını ben karşılayayım, e, ama paranı ben çekeyim demek de, e, bizim ekonomik istismarımıza girmektedir.
E, istismara e, baktık, e, yaşlı ihmaline de bakacak olursak e, tanımını ilk başta yapmıştık Birleşmiş Milletler'e göre. E, bakmakla yükümlü olduğumuz kişiyi e, kasten ya da e, fark etmeden, kasıtlı olmasa bile e, dikkatsizliğimiz sonucu e, gündelik yaşamına devamını engellememiz, onu bir şeylerden kısıtlamamız e, ya da e, gerekli temel ihtiyaçlarını ona sağlayamamamız durumunda onu ihmal etmiş oluruz. Onu çeşitli haklarından, özgürlüklerinden mahrum ve yoksun bırakma durumunda da hastamızı, yaşlımızı e, ihmal etmiş olunuyoruz. İhmal e, istismara göre daha da zor tespit edilir. Çünkü genellikle kimse karşısındaki kişiyi ihmal ettiğini düşünmez, kabul etmez ya da bunun farkında olmadan yapar. Genelde kasıtlı, kasten e, ihmal hiçbirimiz etmeyiz. Ama bunları okuduğumuz zamanlarda fark ediyoruz ki bazı şeyleri aslında e, daha iyi ihmal et, ihmal ediyormuşuz farkındalığına varıyoruz. İhmalimizi gösteren belirtiler neler? E, yatak yaraları, en başta yatalak, yatağa bağımlı bir hastayla siz düzenli olarak e, pozisyonlarını vermezseniz, temizlemezseniz, kremlerini sürmezseniz, ona gerekli egzersizleri vaktinde yapmazsanız, aa işte iki saatte bir yapılması gereken pozisyon üç saat, dört saat oldu, aman boş ver derseniz, birazdan yaparım derseniz hastamızda yatak yaraları oluşur. Onu ihmaliniz onun çok büyük acılar çekmesine sebep olur. O yatak yaraları giderek daha da büyüyor, enfeksiyonlar kapıyor ve hastada çok daha fazla, daha hayati şeylere sebep olabiliyor. Bir ihmal bizi nelere getiriyor? Herhangi bir rahatsızlığa bağlı olmayan aşırı kilo kaybı gözlüyorsanız eğer hastanızda demek ki yeterli beslenemiyor olabilir. Onu besliyorsunuz ama beslenmede yetersiz olabilir. Hasta ya da yemek yemek istemeyebilir, reddedebilir. Zorla yedirmeye çalışıp sonra anne de olsa yemiyor deyip bırakıyor olabilirseniz bu da onu ihmal ettiğimizin belirtilerindendir. Dehidrasyona bağlı böbrek sorunları. Ee, bu tarz böbrek sorunlarında biz anlıyoruz ki yaşlımız yeterince su içmemiş, yeterince su alamamış demek oluyor bu. Ee, bakıcısı ya da e, ona bakan herhangi ondan sorumlu olan bir kişi onun e, yeterince su içmesini kontrol etmemiş, ihmal etmiş olabilir. E, mevcut belirtileri görmezden gelmek ya da daha fazla açıklama yapmamak, bir şeyleri görüp buna göz yummak, e, hiç yokmuş gibi davranmak, İhmali siz yapmasanız, istismarı siz yapmasanız bile onu o kadar da suç ortağı olmuş sayılıyorsunuz aslında. E, gerekli ilaçların temin edilemiyor oluşu. Az önce fazla ilaç ya da az ilaç vermeyi istismar olarak e, göstermiştik. Ama gerekli ilaçlarımızı da yaşlıya e, temin etmiyorsak, ilacı bitmişse gidip almadıysak ya da geç verdiysek bu da onu ihmalimizden kaynaklanan bir e, sebeptir.
Yaşlı istismarı, e, huzur evleri, bakım evleri yaşa ya da, e, yaşadıkları ev ortamında gelişebilir. E, hatta toplumda sosyal çevreye çıktıkları herhangi bir yerde, e, hemen hemen aklınıza gelebilecek her yerde maruz kalabildikleri bir durumdur. Ama en çok biz bakım evlerinde ve evlerinde bu durumla karşılaştıklarını ve genelde bunun üstünün örtbas edildiğini görüyoruz. En fazla istismar, e, ve ihmal bireylerin yaşadığı ev, ev ortamında gerçekleşmektedir. Ve, e, daha önce dediğimiz gibi kendi aile fertleri tarafından bu istismar olayı gerçekleşiyor. Yaşlı bireyler ev dışına nadir ya da hiç çıkmayabilir. Bu nedenle de istismarı saklamak çok daha kolay olabilir. Kimseyle görüştürmek istemezler çünkü vücudunda morluklar vardır. Biriyle görüştüğü takdirde biri onu anlayabilir diye korkabilirler. Ya da, e, bir yerlere gitmesine izin vermezler. Onu orada kapatmak, bir eve kapalı tutmak da zaten bizim en büyük ihmal ve istismar yollarımızdan biridir. Bunun için bazı dayanaklarımız da var. Yaşlıların haklarını ihmale, istismara karşı koruyan ve bunu uygulayan kişilere karşı bazı yasal sorumluluklar, yasal yaptırımlar var. Bu yasal yaptırımlar neler? Onlara da bakalım. Çünkü burada birçoğumuz bakım personeli olarak eğitilip adım atacağız mesleğe ve bu durumda bir ihmal ya da istismara maruz bıraktığımız durumunda yaşlımızı bize ne gibi yasal bir sorumluluk bekliyor, ne gibi yasalar önünde e, sorumluluklarımız var. Onlara bakacak olursak eğer, anayasamızın doksan yedinci maddesinde yaşı veya hastalığı dolayısıyla kendini idare edemeyecek durumda olan ve bu nedenle koruma ve gözetim yükümlülüğü altında bulunan bir kimseyi kendi haline terk eden kişi üç aydan iki yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır diyor. Bir yaptırımı var, hapis cezası var. Tespit etmemiz evet zor ama tespit edildiği takdirde de başımıza gelecekleri bilmemiz, bilincinde olmamız gerekmekte. E, maddede dikkatinizi çekmek istediğim bir şey ise e, kişiyi kendi haline terk etmek. Hani herhangi bir ihmal istismar durumu var mı burada aslında bakınca? Yok, ama bir kişi, yaşlı bir bireyi kendi haline terk ettiğiniz zaman o kendi e, düzenini, günlük e, şeylerini sağlayamıyorsa ve siz bunu bile bile onu görmezden geliyorsanız da suç işlemiş oluyorsunuz aslında. Ee, diğer maddemize bakacak olursak eğer, terk dolayısıyla mağdur bir hastalığa yakalanmış, yaralanmış veya ölmüşse neticesi sebebiyle ağırlaşmış suç hükümlerine göre ceza da ona göre hükmoluyor. Bir kişiyi terk ettik, zaten terk etmemiz bir suç, bir ihmal iken, e, Bir de, e, o terk ettiğimiz kişi, e, eğer, e, evde yalnız kalmaktan dolayı bir hastalığa yakalandıysa ya da, e, bir, e, kaza, ev kazası geçirdiyse, en kötü ihtimalle ölmüşse bile az önce saydığımız bu üç aydan iki yıla kadar olan hapis cezamız bizim katlanarak çoğalmakta. Yardım ve bildirimlerin yükün yerine, yükümlülüğünün yerine getirilememesiyle ilgili maddelerimize bakacak olursak yine doksan yedinci maddemizin devamında madde doksan sekizi görüyoruz. E, madde doksan sekize göre yaşı, hastalığı veya yaralanması dolayısıyla ya da başka herhangi bir nedenle kendini idare edemeyecek durumda olan kimseye hal ve koşulların el verdiği ölçüde yardım etmeyen ya da durumu derhal ilgili makamlara bildirmeyen kişi bir yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılır. Bundan da yine daha önce bahsetmiştik, görmezden gelmekte bir suç. E, tespit ettiğimiz durumda, belirtileri gördüğümüz durumlarda, e, adli makamlar, merciler, e, ya da işte aile yakınları, kime bildirebiliyorsak bildirmemiz, e, bunun peşini bırakmamamız çünkü gerekir. Çünkü o yaşlı, e, o duruma hayatı boyunca maruz kalabilir. Onu korumak, gerekli önlemleri almak açısından bizim bu durumu tespit etmemiz ve ilgili makamlarca farkına varılmasını sağlamamız gerekmekte. Diğer maddemiz ise yardım veya bildirim yükümlülüğünün yerine getirilmemesi dolayısıyla kişinin ölmesi durumunda bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Biz göz yumduk, bildirmedik ama, e, o durum giderek ağırlaştı, daha da şiddetleşti. Bu, e, durum hastamızın ölümüne kadar yol açtı. Bu durumda, e, bunu uygulayan kişiden ziyade biz de buna göz yumduğumuz tespit edildiği takdirde üç yıla kadar hapis cezasıyla karşılaşma durumuyla göz önüne kalıyoruz. Peki, e, yaşlı ihmalini, istismarını önlemek için biz neler yapabiliriz? E, ya da toplum olarak neler yapılabilir, nasıl bir farkındalık, nasıl bir bilinç getirilebilir? Onlara bakacak olursak eğer, yaşlıya bakım veren sağlık personelinin, aile üyelerinin ve, e, toplumun bu konularda bilgilendirilmesi, eğitilmesi, bu konularda çeşitli seminerler yapılması ya da, e, bu tarz temel eğitimlerin bizim ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerinde temel eğitimlerimizde yer alması gerekmekte. Sadece yaşlı değil, e, birçok konuda aslında e, kadında, çocukta bu durumda biz çok karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar bizim, e, eğitimimizin çok temel birer parçaları olmak durumunda. Özellikle istismar ve ihmal açısından yüksek risk taşıyan, Alzheimer, demans gibi hastalığı bulunan yaşlılara bakanlara, e, tedavi, iletişim kurma, hastalıkla baş etme, hastayla baş etme gibi konularda danışmanlık ve sosyal destek hizmetlerinin verilmesi ve hatta gerekiyorsa bu tarz bakım hizmetlerinin verilen kişilerin, e, düzenli aralıklarla evlerde bakım verdikleri ortamlarda ziyaret edilmeleri gerekmekte.
Yaşlılara yönelik politikaların geliştirilmesi de çok önemli. Özellikle ihmal ve istismar açısından. Her şey politikayla oluyor ülkemizde. Bu konularda çalışmaların, politikaların yapılması gerekiyor. Yaşlıların parasal güvencesi teminat altına alınmalı. Evet, bir emeklilikleri var çoğu yaşlılarımızın. Bunlar yeterli mi? Yaşlıların temel gereksinimlerini emeklilik maaşları karşılayabiliyor mu? Bunların e, tespitlerinin yapılması, ücretlendirmelerinin onlara göre verilmesi ve e, yaşlının emekli maaşı yaşlıya mı gidiyor, başka birine mi gidiyor, hangi amaçlarla kullanılıyor, bunların takibinin sağlanması da gerçekten çok önemli konulardan. Yaşlının topluma aktif katılımını sağlayacak olanaklara yer verilmeli. Yaşlılarımızı çok etkin ve aktif tutmalıyız. Daha önce bahsettiğim bir tanım vardı benim, aktif yaşlanma diye. Aktif yaşlanma ve sosyal yaşlanmayı iç içe tutarak yaşlarımızı olabildiğince aktif, dinamik, dinç tutmalı, hayattan geri çekmemeliyiz. Yaşlılarımızın kendilerini geliştirmelerini, sağlıklı yaşlanmaları için onlara sunulan hizmetleri iyileştirmeli ve bu tarz hizmetleri sunmak için onlara uygun ortamları yaratmamız da gerekmekte. Sizlere soracak olursak, sağlık personeli ihmal ya da istismarı tespit ettiğinde adli makamlara bildirimi zorunludur dedik. Siz böyle bir durumla göz karşı karşıya kaldığınızda bildirir miydiniz?